Kanalıma hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi aldıysanız arkana yaslanın. Çünkü bugün beyninizi biraz yakacağız. Bu videoyu size sadece iki kelimeyle özetleyebilirim. Sistemi hacklemek. Kendinizi aynada gördüğünüz et ve kemikten ibaret mi sanıyorsunuz? Eğer öyleyse evrenin en büyük şakasını ciddiye almışsınız demektir. Çünkü bedeniniz sadece bir donanım. Asıl siz o donanımı çalıştıran elektriksiniz. Kadim metinler buna ruh dedi. Bilimse biyomanyetik alan diyor. Ama isimler önemsiz. Önemli olan o gücün şu an neden uykuda olduğu. Bu gücün ilk katmanı derinizin hemen üzerindeki o görünmez zırhtır. Eterik beden. Ellerinizi birbirine yaklaştırdığınızda hissettiğiniz o karıncalanma, o sıcaklık, işte o sizsiniz. Modern tıp bunu yok saydı ama Kirlian fotoğrafçılığı kanıtladı. Her birinizin etrafında dönen, sizi hastalıklardan ve negatif frekanslardan koruyan elektrik yüklü bir kalkan var. Ama korku, stres ve işlenmiş gıdalarla bu kalkanı delik deşik ettiniz. Pili bitmiş bir telefon gibi sadece hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bir katman daha derine inelim. Astral beden, yani rüyaların mimarı. Her gece uyuduğunuzda aslında bu boyuttan çıkış yapıyorsunuz. Fiziksel bedeniniz yatakta şarj olurken ruhunuzun bu katmanı boyutlar arası seyahate çıkıyor. Ama sabaha uyandığınızda neden hiçbirini hatırlamıyorsunuz? Çünkü sistem hafızanızı siliyor. Sizi bu üç boyutlu hapishaneye kilitlemek için rüyalarınızı bile sisli bir perdeyle örtüyorlar. Ve en derin katman, özbenlik. Burası evrenin Wi-Fi şifresidir. Nikola Tesla'nın evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim cinsinden düşünün dediği yer tam olarak burası. Bu katmana ulaştığınızda zaman ve mekan anlamını yitirir, geleceği sezebilir, maddeye hükmedebilir, hatta kendi gerçekliğinizi bükebilirsiniz. Şimdi soruyorum. Bu gücü uyandırmaya cesaretiniz var mı? Yoksa size verilen o küçük, güvenli, gri hayatı yaşamaya devam mı edeceksiniz? Ruhunuz o daracık bedene sığmayacak kadar büyük. Onu serbest bırakın. Eğer bu anlattıklarımdan sonra hala Matrix'te kalıp mavi hapı yutmak istemiyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna basın. Merak etmeyin, butona basınca üçüncü gözünüz aniden açılıp etrafı lazerle taramayacak. Ama en azından algoritma bizi sevecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Simülasyonu kastırmayın. Hoşça kalın.